Tam C T bende. Girmiş kanka, çok garip bir yere duruyor. Geri girdi B'ye.
Kulaklığımın şarjı bitti, ananı sikeyim.
Kanka solun solun geldi. C T biri.
Bir düşman kaldı.
Salak mısın sen? Helal.
Hiçbir şey duymuyorum.
Ferit kulaklığı çıkar.
Oğlum sağır daha iyi oynuyorsun lan. Hani bir özelliğin şey yapıyor ya kanka. Hani kör olan daha iyi koku oluyor falan ya. Sen de sağır olunca emin kanka, ne bileyim bir yetenek. <laughs> Çıkar çıkar takma.
Allah Allah Allah.
Lamba biri kanka. Allah. Biri lamba içi beyler.
Vurun vurun, lambayı crosslayayım.
Adamlar niye şey yapmamış? Oha.
Kanka lambaya dikkat et.
Ne oldu ya?
Ben uçtum.
Ben de uçtum.
Beni zıplattılar, vurdular. Side heaven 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 heaven.
Heaven
Düştü heaven. Düştü, atladı. Helal olsun. Berk bunun bek şeyin bekliyordun kanka.
<laughs> Can tane çıksınlar ya.
Oğlum bir şey diyeceğim. Ne oyun ben?
Abi round Yok abi devam, dönüyor dönüyor.
Abi yendik.
Where he hits me.
What? What is this man?
Short. The end of wall. Short.
One heaven.
There's two short.
Bir düşman kaldı.
Nerede kanka? Kaldı bana.
Hissettin ha oradaki o kili alacağım. <laughs> Hemen sal bana diyor.
Aynen, her maç bu bir, final bu üç. Aynen öyle. Doğru biliyormuşum. Hadi pikle. Tek atıyor değil mi şimdi? Ne? Silah gitti elimden. Klip alır mısınız? Acil. Nasıl lan? Oğlum.
Ah, What?
Görmedim.
Ne?
Yok, yok, yok.
Ne? Ne?
Tamam kanka.
Ne?
Atlıyor.
Klip.
Atlıyor.
Allah aşkına klip.
Beyazın bir.
Ne? Allah aşkına klip.
Öldür ya da
Ne yapıyorsun oğlum?
Last was mid, last was mid.
Short, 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 rip. Minus healing up.
Ananı sikeyim.
Be careful anti-wall, be careful anti-wall.
Running A.
I'm okay.
I think it's A. It's no one middle. No, not out. Not out.
They're taking orb. I think they're playing defaults.
Yeah, but why would he drone if he's
I, I will drone middle.
I don't know, but they're not going.
Anti-wall.
Yeah, yeah. Rose, you're insane.
Last was, last was A lobby. Last was A lobby.
I'm giving you eight. He's going to T-spawn.
Rus, Ram. Yeah.
He's probably.
Çok kalabalık.
Önündeki nice.
One enemy remaining.
Melih!
Melih sen neler yapıyorsun ya Melih?
Oğlum Melih o nasıl bir aim oğlum öyle?
Çocuk iki kapattım bu çocuk.
Merhamet et lan biraz.
İnanılmaz ya.
Hayırlısı diyeyim diyorum sana ya.
Melih'in acilen terbiye etmesi lazım.
Let's fly.
Yavaş.
Spike down mid. One enemy remaining.
Şaka falan mısın kanka sen? Kamera şakası you know? Hadi siktir git kanka ya. A F K mi adamlar?
Evet kanka.
Hadi ya, iyisin gene.